Canım çok sıkıldı. Oyun oynamış ya. Abla canım sıkıldı.
De.
Abla, abla oyun oynayalım. Ne? Olur. Olur ablacığım. Maç oynayalım. Hadi gel sana renkleri öğreteyim. Olur mu? Mor. Pembe. Pembe. Turuncu. Turuncu. Sarı. Sarı. Yeşil. Yeşil. Koyu yeşil. Yeşil. Açık yeşil. <laughs> Açık mavi. Söylesene. Açık mavi. Bebek mavisi. Bebek mavisi. Koyu mavi. Koyu mavi. Siyah. Siyah. Siyah.
Dondurmacı. Ice cream.
Dondurmacı.
Dondurmacı. Ice cream. Dondurmacı. Ice cream. Dondurmacı. Ice cream. Hoş geldiniz kızlar. Dondurma mı istiyorsunuz?
Evet.
Benim bir sürü dondurmalarım var. Neyli dondurma istersin?
Çilekli.
Sen?
Karamelli.
Senin adın ne?
Karaca.
Senin adın ne?
Mercan.
Tamam. Size dondurmalarınızı veriyorum. Çilekli dondurma. Bu da karamelli dondurma. Afiyet olsun. Ben başka çocuklara dondurma vermeye gidiyorum.
Ah, dondurmam düştü.
Hoşçakalın. Olamaz. O zaman sana başka dondurma vereyim. Neyli dondurma istersin?
Üzümlü.
Üzümlü dondurma geliyor. Bunu düşürme, dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Afiyet olsun. Hoşçakalın. Aa, bu kızın da dondurması düştü. Tam gidiyordum. Peki sen neyli dondurma istersin?
Muzlu dondurman hazır. Hoşçakalın.